Merhaba arkadaşlar.
Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz.
Baba domuzun siparişlerini hazırlayalım.
Ben çayını dolduruyorum.
Ben de renkli makaron istedi, onu koyayım. İşte hazır.
Çay soğumadan götüreyim. Evet, baba domuz, işte siparişin geldi.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz olursa seslenirsiniz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Çok leziz. Makaron ve çay. Sosisliği güzel yapmışlar.
Kurabiyeleri de çok lezzetli. Aa, yağmur çiseliyor.
Hay aksi.
Ne yapacağız şimdi?
Bakar mısınız?
Pardon.
Aa, gök gürültüsünü duydun mu?
Gök gürlüyor, evet.
Müşteriler sesleniyor Nicole.
Yağmur da başladı sanırım.
Hay aksi, orayı kapatmak gerekecek. Geliyorum. Geliyorum, bir fikrim var.
Ay aksi ya, yağmuru hiç sevmiyorum. Yiyecekler ıslanıyor. Ne yapacağız şimdi?
Geldik geldik. Merak etmeyin, bir çözümümüz var. Islanmayacağız şimdi. Ee, brandayla kapatacağız. Nicole, önce masaları birleştirelim.
Tamam.
Ee, sizleri ayağa alabilir miyiz? Çok pardon. Şöyle kalkın isterseniz.
Tamam, ayağa kalkalım.
Masaları biraz yaklaştırmak gerekiyor çünkü.
Gel canım böyle. E, tamam kalkıyoruz. E, tamam tamam.
Şunu şöyle çekelim.
Bunu da böyle koyalım.
Tamam.
Evet. Gel bakalım baba domuz. Şöyle oturabilirsin.
Daha da hızlanmadan yağmur hemen kapatalım. Nicole, sen sandalyeyi şey salıncağı biraz böyle çeker misin?
Tamam, şöyle.
Ee,
E, diğer tarafı ne yapacağız?
çöp konteynerlarını üst üste koyacağım. <clears throat> Çöp konteynerları da ağır oldukları için rüzgardan devrilmezler de. Üstünü kapatmak için hemen branda gibi şöyle tutar mısın?
Tamam. Ne kadar olacak?
Tamam. Bunu açmamız gerekiyor.
Ne yapıyor bunlar böyle? Aa, hiçbir fikrim yok ki. Nasıl kapatacaklar burayı?
Hı. Tamam, açılmışsa.
Şurayı keseyim.
Hı.
Evet.
Hah, şimdi bir de şuradan kesersek.
Tamam.
Nerede makas?
Burada burada.
Hah, kes bakalım.
Dikkatli bir şekilde burayı da kesiyoruz. Uzatmak için.
Hı.
Evet.
Büyüdü.
Evet.
Kocaman oldu.
Hmm.
Hı. Hı.
Evet. Burada güvendesiniz. Yağmurdan ıslanmazsınız.
Şöyle ağırlık yapsın diye çiçek koydum. Hı hı. Bir tane de bu tarafa. İşte oldu.
Hoppa, ben de diğer çöp konteynerlarını da şu şekilde koyuyorum. Biraz acele etsem iyi olacak. Bununla da burayı böyle kapatıyorum. Heh, oldu işte. Uh, artık evet.
Evet. Ama biz ıslanıyoruz.
Siz burada güvendesiniz. Biz de içeri gidelim Nicole.
Aynen.
Bir şeye ihtiyacınız olursa seslenin.
<laughs> Çok iyi fikirdi Ayşe.
Koş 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 koş. Oo, ne kadar da hızlandı yağmur. Fırtına geliyor galiba.
Neyse ki biz burada ıslanmıyoruz.
<laughs> Uh, Nicole çözüm bulduk ama bu geçici biliyorsun.
Ay. Aynen öyle.
Uh, bir de bir anda soğudu hava.
Ben de üşüdüm. Bir şeyler düşünmeliyiz.
Ee, böyle havalarda temkinli olmak için bahçenin etrafını branda ile böyle kapatsak iyi olur.
Bir bakalım internette neler var.
İnternetten bakıp sipariş verelim. Islandık ya. Of.
Gel şuraya girelim.
Gel şu, şu brandanın altında duralım.
Ah, e, merhaba.
Merhaba.
Ay, biz de bir şeyler içsek mi ısınırız belki.
İyi fikir.
Bakar mısınız?
Pardon.
İki çay alabilir miyiz lütfen?
Güzel.
Evet, bak bu da fena değil.
İki çay alabilir miyiz lütfen?
Aa, birileri geldi Nicole. Çay istiyorlar.
Çay, iki tane fincan alayım Ayşe'cim.
Hı hı.
Hı hı. Ben bunu hemen götüreyim.
Tamam. E, o sırada ben de siparişi vereyim. Umarım bu fırtına uzun sürmez.
Ah, e, merhaba kızlar. E, sizin çayınızı e, şöyle bıraksam olur mu?
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Ah, geldim. Ayşe'cim ne yaptın? Hangisini sipariş ettin?
O, o bir tane beğendik ya büyük.
Hı.
Onu sipariş verdim.
Tamam, tamam.
Bir kahve alabilir miyim lütfen?
E, kahve. E, tamam, hemen hazırlayalım.
Tamam, biri daha geldi. Kahve fincan.
Hı.
E, Nicole, branda kapatınca daha çok müşteri geldi, farkında mısın?
Evet. Evet.
Yağmurdan kaçan geliyor.
Aynen öyle.
Evet. Branda iyi fikirdi.
Bence de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.